Makarna Savaşı.
Hayır, hayır. Süper modellerin karikatüristleri çok sevdiğini biliyorum. Hmm, ama söz veriyorum bir sonraki...
Hı. Hey hey. Merhaba. Uyanma vakti. Bugün önemli bir gün. Uyan bakalım hadi. Hı. Ah, ondan nefret ediyorum. <laughs>
<laughs> Bunu neden yaptın? Bu gece çöp gecesi mi?
İyi düşün.
Bugün tatil günlerinden biri mi ya da... Olamaz. O gün bugün. Üzgünüm, üzgünüm, üzgünüm.
Üzgün, üzgün, üzgün.
Her şeyi hazırlamıştım. Pekala Garfield, doğum günü lazanyaların işte hazır.
<laughs>
Ah, harikasın Garfield. Şimdi bu çektiklerimi lazanya filmime ekleyeceğim.
Hı, olamaz. Kandırıldım.
Tamamdır. Yeni çekimleri de ekledim. Artık altı saatlik Garfield lazanya yiyor videom var. Ama bu başka bir şey yapmadığı anlamına gelmez.
Hı. Şikayetim var.
Bir sorun mu var Garfield?
Yeniden sayım istiyorum.
Ne, ne oldu? Her yaşın için bir lazanya pişirmiştim Garfield. Ah, bir tane eksik mi? Birini unutmuşum.
Ve elimde doğum günü lazanyası yapacak malzemem yok. Markete gidiyorum. Hemen dönerim.
Gittiğine göre zamanı iyi değerlendireyim. İşe yarar bir şeyler yapacağım. Evet, iyi bir şeyler.
Hedef gezegenle aramızda yirmi dört zortnik var yüce liderim.
Güzel. Ricota'yı gönderdin mi?
Kendisi burada yüce liderim.
Ricota, senin için hayati önem taşıyan bir görevim var.
Peki gezegene yapılacak saldırıda lider mi olacağım yüce liderim?
Hayır, bu daha da önemli. Dur sana göstereyim. Tarayıcılarımız hedef gezegenin binlerce fotoğrafını çekti ve gezegeni işgal edip o insanların kölemiz olmasını engelleyebilecek hiçbir sorun yok. Tabii yalnızca bu ihtimal dışında.
Peki kim bu insanlar?
İşte bunu bilmiyoruz. Ama görünüşe göre komşu gezegenimizde yaşıyorlar. Anlaşılan hedef gezegenimize yolculuk etmişler.
Onlara ne oldu?
Casus görüntülerimiz bunu göstermiyor. Neyle karşı karşıya olduğumuzu bilmeliyiz.
Bu kişiyi tanıdığımı sanıyorum. Yanılıyor olabilirim ama sanırım o amcam Muzi.
Hemen hedef gezegene git. Turuncu yaratıkların olduğu yere git ve o insanlara ne olduğunu öğren. Bunu da al. Karşılaştığın şeylerin beyin gücünü ölçmene yarayacaktır.
Pekala, hemen gidiyorum yüce liderim. Ben Ricota. Hedef gezegene keşif yapmak için gidiyorum. Ve yeni bilgileri bildireceğim. Ajan Ricota bildiriyor. Emrettiğiniz gibi hedef gezegendeyim. Şu anda... Karşılaşılan yerli yaratıkların beyin gücünü ölçüyorum. Beyin miktarı sıfır. Turuncu yaratığı bulmaya gidiyorum.
Turuncu yaratığın yeri tespit edildi. Görünüşe göre turuncu yaratık derin uyku konumunda.
Sese bakılırsa Arbuckle döndü.
Geliyor. Saklanmalıyım.
Umarım son lazanyam da hazırdır. Ha, işte burada.
Lütfen, lütfen beni yeme turuncu yaratık, lütfen.
Hı. Siz de bir şey duydunuz mu? Ne? O, a, o, a, a, o, o, o. Hı. Bu, bu, bu da neydi? Neydi bu? Hı? O. Odie, lazanyamın ne tarafa gittiğini gördün mü? Ama gitti. Lazanyamın bacakları vardı ve kaçtı. Sonra benimle konuştu ve dedi ki ha, sanki ağzı vardı ve konuşuyordu. Kaçacakmış gibi görünüyordu. Sen bana inanıyorsun değil mi Odie? Neyse sorun değil, zaten ben de inanmıyorum.
Turuncu yaratığın tehlikeli olmadığından emin misin?
Eminim. Fotoğraftaki o insanları yenmek için neler yaptığını bilmiyorum. Ama onunla baş edebileceğime eminim.
O zaman işgal başlasın.
Bunca yıldır lazanyaların konuşabildiğini bilmiyordum. Neden bir şey söylemedi? Ya sadece lazanya değilse, ya mantı da konuşabiliyorsa, ya kıymalı makarna beni ısırırsa, peki sarımsaklı ekmek, <laughs> açlıktan öleceğim. Dur bakalım dostum, seni anlayamıyorum. Lütfen not edin. Odie'nin telaffuzu pişmiş lazanyadan daha kötü. Ne oldu bakayım? Dışarıda bir şey mi var? Odie, benim için geliyorlar. Saklanmalıyım.
Yaratık orada. Yakalayın onu.
Eğer birazcık cesaretim varsa oraya gidip arkadaşım Odie'yi kurtarmalıyım. Neyse ki hiç cesaretim yok. <laughs>
İyi işti Ricotta. Şimdi de turuncu yaratığı etkisiz hale getirmeliyiz. Onu yenmenin kolay olacağını söylemiştin.
Çok kolay olacak yüce liderim. Onu bulur bulmaz bu iş bitecek. Buralarda bir yerde olmalı. O turuncu yaratığı bulacağız ve onu yok edeceğiz.
Ben onlara ne yapmış olabilirim ki? Tabii binlercesini yemek dışında.
Turuncu yaratığın buralarda olduğuna dair hiçbir iz yok. Bütün dolapları kontrol edelim. Bir şey mi oldu?
Ricotta ne oldu? Bir sorun mu var?
Bu çok saçma. Ömrümün sonuna kadar burada saklanamam. Evet, saklanabilirim. Hayır, saklanamam. Jon. Odie. Konuşan lazanya. Odie. İstedikleri benim. Bunu kabul etmek zorundayız.
<laughs>
İnsanlık aşkına!
Galiba John'un odasındalar.
Onu yenmenin kolay olacağını söylemiştin Ricotta.
Ben de öyle sanıyordum.
Baylar.
Ay!
Bu işi bitirmenin zamanı geldi. Vay anasını. Ne olduğunu bilmiyorum ama gittikleri için mutluyum. Evet ama ne olduğunu asla bilemeyeceğiz. Tehlikeli, zararlı ve korkutucuydular. Ama çok lezzetli görünüyorlardı.
Garfield, ben geldim. Pişirmemi beklemek istemeyeceğini bildiğim için Vito'nun orada durdum ve sana hazır doğum günü lazanyası aldım.
Hı, hayır, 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 götür onu buradan. Benimle konuşabilir. Aa, hayır. Aha!
İşe bak. Vito'nun mükemmel yemek yaptığını sanıyordum.